Bak her şey yolunda. Burada bekle, olur mu? Hiçbir sorun yok.
Hocam basınç düşüyor, tansiyon da düşüyor.
Burada bekle.
Adrenalini hazırlayın.
Çekil. Hastayı düzeltin.
Hazır hocam.
Bir sabah saçlarını okşayıp da rüzgar izlerini sürüp de gidecek beyaz beyaz. Ve güneş aynaya baktığında çizgilerden yeni bir yüz gösterecek üzülerek biraz.
Yalçın ne oluyor? Geri dur. Sakin ol. Defiyi hazırlayın.
Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın ne
200 yıl. Hazırla.
Defibrilatör hazır.
olur, hiç hazır değilim henüz.
Çekilin. Hazır. Çekilin.
Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha, tanıdık değil bana güz.
Çakıyorum. Çak.
Yok olamaz, dur dur, gidemezsin.
Tekrar hazırla. 200. Defibrilatör hazır. Çakıyorum. Çekilin.
Gözlerimin rengi dur, bulutlara dönemezsin, yok alamazsın beni.
Çakıyorum. Çak.
Deli zaman dur, ömrüme o kurşuni renkleri süremezsin. Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın ne olur, hiç hazır değilim henüz. Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha, tanıdık değil bana güz.
Ben seni yaşatacağım. Ben bizi yaşatacağım. Aşkımızı yaşatacağım. Ben vazgeçmem ki. Ne pahasına olursa olsun. Cihan, ben bizden vazgeçmem. Sen bana ne dedin? Sen Anka'sın dedin.
Ben ankayım. Ben yanarım. Ben yanıp yanıp kül olurum ama her seferinde yeniden doğarım. Oğlum için. Senin için. Ben yeniden doğup yine size koşarım. Hiçbir ayrılık, hiçbir ayrılık, hiçbir acı, ölüm, hiçbir vazgeçiremez beni sizden. Ben ankayım.
O gün başka renkte ağaracak biliyorum. Ve zorla değil ya, o rengi hiç sevmiyorum. Ne olur sanki biraz daha zaman verseniz. Yıllar öfkenizi hiç mi hiç anlamıyorum. Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın ne olur. Hiç hazır değilim.
Sen ankasın hala.
Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha.
360. Arttır. Hazır mı? Hazır hocam. Çekilin.
Tanıdık değil bana güz. Yok olamaz, dur dur, gidemezsin. Gözlerimin rengi dur, bulutlara dönemezsin, yok alamazsın beni.
Hasta geri geldi. Tamam, her şey yolunda. Tamam, çevirin hastayı. Yaraya bakın hemen.
Deli zaman dur, ömrüme o kurşuni renkleri süremezsin. Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın, hiç hazır değilim henüz.
Sen benim ankamsın. Benim ankamsın. Benim
Sen benim
Bırakın bir süre daha tanıdık değil bana.
Abi ne oldu?
Abi. Abi nasıl geçti ameliyatlar?
Abi bir şey mi oldu?
Kalbi durdu.
Ne?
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 Abi. Böbreğini verirken kalbi durdu ama şimdi yaşıyor çok şükür.
Şükür. Oh. Ay aklım çıktı.
Şimdi benim içeride ne hissettiğimi anladın mı? He? Anladınız mı şimdi benim ne hissettiğimi?
Ne buranıyorsun?
Belki gitmek üzere. Bütün hocalar başında ama merak etme. Sağlığı yerinde. İyi olacak.
İnşallah.
Siz hepiniz benden alay ettiniz ya. Hepiniz benim arkamdan oyun oynadınız ya. Kadir, bugün gözümün içine baka baka sen bana yalan söyledin oğlum. Yalan senin ağzında yuva yaptı. He ihtiyar. He? Sırf benim canım sizin için değerli diye canını hiçe sayan o Alya'nın ameliyata girmesine izin verdiniz. Bana hiçbir şey söylemediniz. Kızın içinde, kızın içeride kalbi durdu. Kalbi durdu, kalbi. Ya ona bir şey olsaydı ne olacaktı? Bir söyleyin ya. Madem bu kadar her şeyi böyle biliyorsunuz bana söyleyin. Deyin ki kalbi durdu, ona bir şey olsaydı da ne bilelim bir şey söyleyin ya. Ne olacaktı bana? Buradan çıkan iki cenazeyi kaldırabilecek miydiniz oğlum? Ağır gelmeyecek miydi?
Allah korusun.
Hadi bir şey söyle ya.
Abi Alya çok kararlıydı.
Kararlıydı.
Mecburdu.
Mecburduk. Değil mi?
Mecburduk abi, biz hepimiz mecburduk.
Mecburduk. Hepinizi yıktı geçti yani. Bir taneniz önünde duramadı mı? Sen manyak mısın diyemedi mi?
Abi senin riskin vardı. Alya yengem sağlıklıydı. Senin riskin vardı. Bize de ant içirdi.
Bak o her gün üstüne yüklendiğin o kız var ya, küfretmekten beter ettiğin, arkasından oyunlar oynadığın o kız, Boran'la benim hayatımı kurtardı. Ya
Kurtardı.
Bizim için hayatını önemsemeden hiçe saydı. Bu aile için çok yükün altına girdi. Sen onun kıyafetlerini kestin, onu konağa kapattın, yavrusunu elinden aldın. O ne yaptı? Hayatını hiçe saydı. O kız senin kızın değildir de nedir anne? O senin evladın değildir de nedir artık bir söylesen. He? O adını bile söylemekten ikra ettin o kadın. Nedir senin için? Ben size söyleyeyim. Yaşadığı bunca şeye rağmen bizim için canını hiçe sayan o kadının yaptıklarını yapmaya bundan sonra kalkıp benim karşımda demesin ki ben Albora'yım. Ya.
Yalçın.
Nakil başarıyla geçti. Bora'nın durumu da gayet iyi.
Allah'ım sana şükür.
Her ikisini de Ali'yi de Bora'nı da yoğun bakıma aldık.
Çok şükür, çok şükür. Allah razı olsun Yalçın. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sizden de.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.